Korkudan mı öldürmeye çalışıyordu yoksa boğarak mı?
Çok karanlık bir iç dünyanız var küçük hanım.
Sanki seni nefessiz bırakan benim.
Hayır. Beni görünce bağırıp çağıran sensin. Ben de seni susturmak için başka bir çaresi olmayan.
Ben bağırmıyorum. Benim normal ses tonum bu.
Doğru. Haksızken o kadar çok bağırıyorsun ki artık bu hayatımızda normalleşmeye başladı.
Biliyor musun? En son ne zaman haksız çıktım hatırlamıyorum bile.
Yapma Pelin ya. Rüzgar'ın suçsuz olduğunu düşünmesen burada ne işin var?
Benim Rüzgar'la veya Ceyda'yla bir sorunum yok. Ben suçlunun peşindeyim.
İyi. Doğru iz peşindesin. Bu da bir şey.
Dur bakalım. Daha doğru mu yanlış mı bilmiyoruz.
Ben sana bunu kanıtlayacağım. Sen de ikna olacaksın gibi görünüyor.
Hala nasıl eminsin bu kadar Rüzgar'dan?
İşte biraz olsun sen de bana güvenebilsen. Hislerime inansan.
Çekil. Çekil, çekil, çekil. Buraya seninle didişmeye gelmedim ben. Yani çıksa da artık halletsek. Başak mahvedecek beni.
E sen git. Ben hallederim.
Bülent ne olacak? Siz böyle bekarlığa veda gibi bir şey yapmayacak mıydınız?
Aa, anlayışlı çocuktur Bülent. Hak verir.
Hı, verir verir. Her hafta evleniyor değil mi Bülent?
Pardon ama küçük hanım, biz sizin gibi sista değiliz. Biz kardeşiz. Böyle durumlarda anlayış gösterilebilir kardeşlikte.
Alo. Ha canım çıktım şimdi geliyorum yarım saat. Hadi ya. Demek iptal oldu. Tüh ben de hazırlanmıştım o kadar. Neyse desene cuma gecesi heba oldu. Tamam. Tamam iyi geceler.
Az kalsın görüyordu.
Böyle de eve girdi.
Bu gece çıkmaz o. Kendi söyledi. Ben Başak'ın yanına gidiyorum.
Sen git. Ayrıca çıkmayacağım diye bir şey söylemedi. Ben bekleyeceğim.
Boşuna bekleyeceksin. Ya içeri girdi. Niye çıksın Sinan?
Cuma gecesini heba etmemek için tabii ki.
Tamam. Tamam. Ben de kalıyorum o zaman.
İyi, kal madem.
Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ya çıkmayacak işte. Boşuna bekliyoruz. Yarın şey yapsak?
Sen git, ben bekleyeceğim.
Sinan aklım kalacak. Bir delilik yapacaksın diye korkuyorum.
Aa, beni düşünüyorsun yani.
Seni düşünüyorum. Oldu mu?
Şimdi oldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.